Oyun Cehennemi kanalından herkese selamlar. Bu videoda 4-1-2-2-1 yani V stili nedir? V stili taktikleri nasıl olmalı? Mantıklı oyun tarzı tercihi nasıl olmalı? Hangi dizilişleri counterlıyor? Hangi dizilişler V stilini counterlıyor? Güçlü ve zayıf yanları neler? Ve aklıma gelebilecek her şeyden bahsetmeye çalışacağım. V stili adını saha üzerindeki oyuncuların dizilişinin V harfine benzemesinden dolayı alan bir diziliş şeklidir. Bu diziliş sıklıkla 4-3-3, 4-5-1, 4-1-4-1 diziliş sistemlerine benzetilir. Hatta karıştırıldığı bile olur. Benzetilmesinin ana sebebi saha üzerindeki oyuncuların ufak konum değişiklikleriyle 4-3-3, 4-5-1, 4-1-4-1 dizilişlerine dönüşebilmesinden kaynaklıdır. Bu sistemler V stiline benzerlik göstermesiyle birlikte oyun içerisinde topa sahip olunduğunda 4-3-3, top rakibe geçtiğinde 4-1-4-1 ya da V stili formasyonunda defans yapılmasıyla bilinir. Günümüz futbolunda ve bazı menajerlik oyunlarında saha içerisinde anlık değişiklikler yapılabilse de Top 11'da henüz böyle bir güncelleme yoktur. Umarım ilerleyen zamanlarda güncelleme gelir. Unutmadan ekleyeyim, V dizilişinin temeli savunmadır. Bu dizilişi kullanan takımlar önceliğini savunma yapmaya, gol yememeye verir. Bu mantıkla sahaya çıkarlar. Olası bir gol attıkları durumda genelde skoru korumaya yönelik oynarlar. Skoru korurken üzerine gelen rakibin açıklarından faydalanmayı hedeflerler. Kontra atak yaparlar. Hücuma geçtiklerinde ise her iki kanattan faydalanırlar. Top 11'da bu dizilişin sıkça kullanılmasının sebebi elbette başarılı olunmasından geçiyor. Başarılı olmasının temel sebebi en güvenli defans yapısına sahip olmasındandır. Üçlü defansa yani hücuma yönelik defansa zayıf defans, dörtlü defansa güvenli defans, 4+1 defansa en güvenli defans yapısı diyebiliriz. Hatta 4+2 de en güvenli defans yapısına dahildir. En güvenli defans yapısı ile birçok hücum dizilişini counterlamasından dolayı başarılı olmaktadır ve tercih edilmektedir. Yanı sıra başarılı olmasında kanatlardan saldırması bir etken olabilir. Kanatlardan saldırmanın başarılı bir etken olabilmesi durumu sizin kanat oyuncularınızın iyi oyuncular olmasıyla birlikte rakip oyuncuların da zayıf olmasından geçmektedir. Top 11'da kullanıcıların genel olarak önceliği defans hattında DC ve DMC oyuncularını güçlendirmesi, önceliğini genel olarak merkezi oyunculara vermesindendir. DL ve DR gibi kanatları ikinci planda tuttukları için haliyle kanatlardan saldırmanın başarılı bir etken olması söz konusu olabiliyor. Şimdi oyun tarzlarına geçmeden önce taktiklerden bahsedelim. Takım anlayışımız savunma ya da sert savunma olacak. Sert savunmayı bizden kalite olarak yüksek olan rakiplerimize karşı tercih etmeliyiz. Savunmayı ise denk ve güçsüz rakiplerimize karşı tercih etmeliyiz. Kolay bir maçımız varsa counter'ı da V stili ise savunma çıkmak ve hücum basmamız mantıklı olacaktır.
V stilinin temelinde savunma dizilişi olduğu için ve diğer seçenekleri kullanmak olumsuz sonuçlara yol açabilir. Onun için sadece burada sert savunma ve savunmayı kullanıyoruz. Ve basit bir rakibimiz varsa savunma çıkıp hücum basıyoruz. Diğer sert savunmada ve savunmada defans basıyoruz tabii ki. Pas yönümüz V stili ortadan savunup kanatlardan saldıran bir sistem olduğu için buradaki en ideal seçimimiz her iki kanattan olmalıdır. Diğer seçeneklerimiz sol kanat ve sağ kanat da olabilir. Yalnız bu rakibin sol kanadı mesela çöp oyuncular vardır. Gol oradan faydalanmak istersiniz. Sol kanattan bir deneme yapabilirsiniz. Ya da tam tersi sağ kanattan. Ama genel olarak her iki kanat tercihi mantıklı olacaktır. Karışık ve ortadan bize göre değil. Pas atma şeklimiz yağmurlu ve soğuk havalarda kesinlikle kısa pas oynayın. İdeal havada kısa, karışık, uzun tercihleri yapabilirsiniz. Ama ben genellikle karışık tercih ediyorum ideal havada. Çünkü hani sadece uzun pas oynamaktansa karışık yapıp kısa ve uzun pas tercihlerinin ikisinden faydalanmak her zaman mantıklı geliyor bana. Sıcak havalarda da karışık tercih edebilirsiniz. Hava durumları hakkında videomu da izlemenizi öneririm. Şimdi pres tarzımız sıcak havada alçak tercihi ve diğer havalarda yüksek tercih yapabilirsiniz. Size kalmış. Ama doğru olan sıcak havada alçak oynamak, yüksek seçeneğini de tercih edip diğer havalarda kullanabilirsiniz. Ben genel olarak böyle kullanıyorum. Genelde alçak tercih ediliyor V stilinde ama yüksekte oynandığını bilin. Sıcak havada alçak tercihi ve diğer geri kalan havalarda yüksek tercihi mantıklı seçeneklerdir. Top çalma tarzımız rakibimizin gücü, kalitesi ne olursa olsun soğuk havada kolay tercih ediyoruz. Sıcak havada kolay ya da normal tercih ediyoruz. Yağmurlu havalarda yine kolay ve normal tercihi mantıklı oluyor. İdeal havada fark etmiyor ama ben maksimum burada normal yapıyorum bunu. Zor da tercih edilebilir elbette ama ben normal tercih ediyorum maksimum. Faul, free kick, penaltı, kart görme gibi şansları hani kendi tarafımda tutuyorum normal yapıp. Tam tersi rakibim zor yapsın. Benimki rakipten bir tık daha aşağı olduğu için bu tarz şans faktörleri benim yanımda olması bana mantıklı geliyor. Ki beni de kazanca hep götürüyor. Bu tarz şeylerden çok faydalanıyorum. Markaj tarzımız adam adama ya da bölgesel olarak tercih edilebilir. Genel olarak adam adama tercih etmek defans gücümüzü şurada da görülür.
yükselttiği için ideal bir seçenek. Rakibin diziliş yapısı bozuksa ya da kolay bir rakipse bu gibi durumlarda bölgesel tercih de yapabilirsiniz. Offside taktiğine değinmeyeceğim. Genel olarak kapalı olacak. Şimdi mantıklı oyun tarzı tercihlerinden devam edelim. Elimde 3 farklı plan mevcut şu anda. 3 farklı plan tasarladım. Bu planlarım DMC oyuncusunun oyun tarzına göre değişiklik göstermekte. Yeri geldi mi libero birinci planda, ikinci planda ise savaşçı orta saha, üçüncü planda ise regista kullanmayı tercih ettim. Birinci planımızdan başlayalım. Libero oyuncuya örnek olarak Mehmet Topal'ı verebiliriz. Liberomuzun hücumla işi yok. Tas tamam katı bir savunma yapacak. Liberomuz rakibe geçidi vermeyecek. Olası bir rakip liberomuzu geçerse hemen onu ceza sahasında bir stoper karşılayacak. Biliyorsunuz ki stoperler ceza sahasının hakimi. Eğer libero ve stoper de geçilirse duruma çakılı stoper el koyacak. Ben de buradayım diyecek. Çakılı stoper tehlike çanları çaldığında topu uzaklaştıracak. Böylelikle rakibi ceza sahasına sokmamış olacağız. Elimizden geleni yapmış olacağız. Yalnız burada bir zayıflığımız var. O da defans arasına sarkmalar, yani ara paslar. Rakip kalecimiz de birebir kalabilir. Bu durum için de libero kaleci tercih edeceğiz. Şimdi rakibi ceza sahasına sokmamak için elimizden gelen mantıklı seçimleri yaptık. Rakip ceza sahasına giremiyorsa ya uzaktan şut denemeleri yapacaktır ya da bize kanatlardan saldıracaktır. Kanatlardan saldırırsa eğer kaleci seçimimiz burada bize göz kırpıyor. Libero kaleci hava toplarında iyi biliyorsunuz. Bu açıklamalarını her seferinde göstermeyeceğim. Sadece bana güvenin, planımız güzel işliyor. Şimdi kanattan devam edelim. Bek tercihimizi kanat bek olarak tercih edeceğiz. Çünkü hücuma göndereceğiz. Kanatlardan saldırıyoruz. Haliyle ön tarafta da kanatlarımızda da kanat forvet tercihi yapacağız. Kanat beklerimiz atağa destek olurken kanat forvetlerimiz kanatlardan orta yaparak hedef adamı besleyecek. Yanı sıra şunu da söyleyelim, kanat forvetler forvet gibi davranışlar da sergileyecek. Yani arkasına iki tane regista koyacağız ve bu registaların kanat forvetleri beslemesini sağlayacağız ve aynı zamanda bu registalar hedef adamı da besleyecek. Ama en çok kanat forvetlerimizi besleyecek. Yani kanat forvet değil, illa kanatta takılı kalmıyor bu oyuncular. Forvet gibi davranışlar da sergiliyor, unutmayın. Hatta kaleciyle birebir vesaire de kalabiliyor. Sonuç olarak ortaya harika bir plan çıkıyor. İsterseniz kanatları geriye çekerek 4-1-4-1 de oynayabilirsiniz. Libero DMC'miz bu fikri de destekliyor. Ama plan 2 ve plan 3'ü görmeden karar vermemenizi öneririm. Şimdi plan 2'ye geçelim.
Öncesinde bir duyuru, bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımın topluluk kısmını açarak sizlerle iletişim kurmak, gelecek videolar hakkında bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Bunun için de YouTube'un 500 abone sınırını geçmemiz gerekiyor. Amacım YouTube'dan para kazanmak değil. Bunun için zaten 1000 abone ve üzeri farklı şartları var. Bana 500 abone yeterli olacaktır. Kaliteli bir içerik izlemenizi istediğimden dolayı tüm içeriklerime bolca zaman ve emek harcamaktayım. Basit bir çekimle veya konuşmayla farklı YouTube kanalları gibi yığınla içerik oluşturabilirdim. Her gün videolar atıp değerli zamanınızı çalmaya ve izlenme, abone sayımı yükseltmeye de çabalayabilirdim. Ancak doğru olduğuna inandığım şeyi yaptım. Kaliteli içerik üretmeye devam ettim ve bu konuda sizlerden desteğinizi bekliyorum. Takdir sizindir. Hadi plan 2'den devam edelim. Plan 1'de Libero DMC üzerinden stratejimizi oluşturmuştuk. Şimdi savaşçı orta saha üzerinden strateji oluşturacağız. Plan 1'de V stilinin en temel mantığı olan katı savunma üzerinden bir oyun tarzı oluşturduk. Oyun tarzı kombinleri yaptık. Ama bu sefer biraz daha geliştireceğiz durumu ve rakibe daha fazla karşılık vereceğiz oyun tarzlarımızla. Zaten defansif bir oyun oynuyoruz. Kontra atak da bizim oyunumuzun temelinde var. Kalecimiz pasör kaleci olmasın mı? Kaleci tercihimizi burada pasör kaleci yapıyoruz. Stoper tercihlerimizden birini pasör stoper olarak tercih ediyoruz. Bildiğiniz üzere topu orta sahaya aktarıyor, yani kontratağı tetikliyor. Yanı sıra da pasör stoperin ve savaşçı orta sahanın eksiklerini gidermesi için çakılı stoper tercih ediyoruz ki ani hamleler yapsın, gerektiği yere topu uzaklaştırsın. Savaşçı orta sahadan devam edelim. Savaşçı orta sahada topu alıp oyun kurucuya veriyor. Registalarda kanat forvetle hedef adamı besliyor. Kanatlardan saldırdığımız için de bek tercihimizi kanat bekten yana tercih ediyoruz. Kanat forvetlerimiz de ortalarla hedef adamı besliyor ve yeri geldiğinde forvet gibi davranışlar sergileyerek registalardan gol pasları da alıp gol katkıları da yapabiliyor. Sonuç olarak ortaya harika bir strateji çıkıyor. Burada iki tane regista yerine bir tanesini mezzala tercihi yapılabilirdi. Ya da hedef adam yerine belki saat 9 da kullanabilirdi. Ama ben mezzala tercih yapmak istemedim. Çünkü yükü sadece tek bir registaya bırakmak istemedim. İşi sağlama aldım. İki tane registaya dağıttım yükü ve güzel bir kontra atak kombosu, oyun tarzı kombosu ve kanatlardan saldırı tasarladım. Seçim sizin. Şimdi plan 3'e geçiyoruz. Üçüncü planımızda DMC oyuncumuzu regista tercih ediyoruz. Regista tercih etmemizin güzel bir amacı, fikri var. Stratejimiz yine kontra atak üzerine kurulu. Kalede pasör kaleci tercih ediyoruz. Hemen önünde pasör stoper.
Pasör stoperle Regista'nın açığını kapatsın, ani hamleler yapıp topu gerektiğinde uzaklaştırsın diye çakılı stoper. Kanatlarda kanat bek, çünkü kanattan saldırıyoruz. Haliyle ön tarafta kanat forvet tercih ediyoruz. Yine hedef adam. Buradaki diğer 3 değişkenimizden bahsedelim şimdi. Neden Regista tercih ediyoruz? Bunu Regista tercih etmemizin sebebi Registalar bildiğiniz gibi MC'de oynayabilmekte. V stiliyle her şeye karşılık veremeyiz. Yeri geldiğinde farklı bir oyun oynamamız gerekir. Bu sebepten dolayı Regista'yı MC'ye çekiyoruz. Yeri geldiği zaman kanatlarımızda hafiften ileriye ve iç tarafa doğru yaslıyoruz. Böylelikle ortadan saldırı sistemine geçiyoruz. 4-3-3'e de dönüş yapabiliyoruz. Ortadaki iki MC box to box oynuyor, yani iki yönlü oynuyor. Top rakipte ise defans yapıyor. Top bizde ise hücuma katılıyor. Yani iki taraflı oynuyor. Yani özetle bu düzenle V stili oynayabilir. Registanızı ortaya çekerek ve kanatlarınızı hafiften ileriye iç tarafı konumlandırarak geçici de olsa ortadan saldıran bir sistem olan 4-3-3 oynayabilirsiniz. 4-5-1 oynayabilirsiniz. 4-1-4-1'i de oynayabilirsiniz. Yani çok çeşitli bir sisteme, stratejiye sahip olursunuz. Benim de tercihim bu yönde, plan 3 yönünde. Tabii ki diğer planlarda güzel planlar. Tercihinizi plan 3'ten yana kullanmayı düşünüyorsanız kesinlikle 4-3-3 videomu da izlemenizi tavsiye ederim. 4-3-3 hakkında da bilgi sahibi olmanız size avantaj sağlar. V stilinin kazandığı ve kaybettiği dizilişlerle devam ediyoruz. Kaybettiği sistemlerden bahsetmek gerekirse özellikle benim de severek oynadığım 4-3-3 sistemine dikkat edin. Çünkü ben V stili çok yaygın olarak kullanıldığı için sistemimi 4-3-3 üzerine kurdum. Kazanma şansımı daha çok yüksek tutmak için böyle planlama yaptım. 4-3-3'e dikkat edin ve kanatlarda üçlü kanat sistemlere dikkat edin. Birçok diziliş mevcut bu üçlü kanat sistemlerde biliyorsunuz. DLMR, AMR olarak üçlü kanat sistemlere dikkat edin. Kazandığı sistemlere karşı da size bir derleme yaptım aklıma geldiğince. Onları slide şeklinde koyacağım. Bu videonun da finaline geldik sayılır. Topluluk sekmesi için abone olarak bana desteğinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda hangi dizilişte ele almamı isterseniz bunu bana belirtin. Varsa soru ve görüşlerinizi ve isteklerinizi bekliyorum. V stilinin kazandığı dizilişlerle sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.